Selamlar, saygılar değerli Clash of Clans severler. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte güzel bir videoda buluşmuş bulunmaktayız. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Şimdi klanımızın göstermiş olduğu güzel başarılar var. Bunları paylaşmak istedim. Çünkü gurur duyuyorum gerçekten klanımızla. Hani bunu egoistlik olarak falan düşünmeyin arkadaşlar. Sadece sabah kalktım, hangi içeriği paylaşayım paylaşayım diye düşünürken ulan klanımızın gösterdiği başarılar var. Bunları paylaşayım istedim. O yüzden bu videoyu sizlere sunuyorum. Sizlerin de görmesini istedim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdi Klan Savaş Ligi'ne geçelim. Köy binası 16'da çoğu klan başarılıydı. Köy binası 17 geldikten sonra yine çoğu klan başarılı ama birazcık farklar oluşmaya başladı arkadaşlar. Köy binası 16 mı daha zor? Köy binası 17 mi daha zor? Bunun lütfen yorumlamasını yorumlarda paylaşınız. Açıkçası bana göre köy binası 17 daha zor. Çünkü köy binası 16'da sezonlara baktığımızda Klan Savaş Ligi'nde genellikle yıldız sayısı daha fazlaydı. Köy binası 17 geldikten sonra bu sayılar düştü. Hatta köy binası 16'da tüm savaşları kazanıp Şampiyon 1 Ligi'nde tüm köylerden 45 yıldız alındığı oluyordu. Ama bu sezon baktığımızda bu şekilde bir tablo karşımıza çıkmıyor. Burada ünlü klanlar var arkadaşlar. Şampiyon 1 Ligi'nde güzel başarılı göstermişler Aralık sezonunda ve biz de bir Türk klanı olarak bu dereceye girmiş bulunmaktayız. 47. sırada 349 yıldızla bu sıralamada biz de yer alıyoruz. Türkiye'mizi temsil ediyoruz. Ekibimle gerçekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Buradaki sonuç gayet başarılı. Hatta daha fazla yıldız da alabilirdik ama ufak tefek hatalarımız oldu tabii ki. Biz de insanız arkadaşlar. Klan Savaş Ligi Aralık sezonunda bu başarımızın dışında bir de Klan Savaşı'ndaki başarılarımız var. Burada 49 savaş serilik bir kazanma serimiz bulunuyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra savaş günlüğümüze geçtiğimiz vakit şöyle bir paylaşım yapmak istiyorum. Alt tarafa gelelim. Şimdi köy binası 17 neden zor? Onu paylaşacağım. Köy binası 16 zamanlarında bolca beraberlik karşımıza çıkıyor. Aralarda tabii ki galibiyetler var. Onun dışında genellikle berabere bitip galibiyet aldığımız noktalarda nadir. Bakın şurada 3 savaş üst üste almışız. Hemen beraberlik girmiş, galibiyet almışız falan filan derken beraberlik, beraberlik, beraberlik ilerliyor arkadaşlar. Tam 16 gün önce Saf Güç klanını yendiğimiz savaşta köy binası 17 yeni gelmişti. Hatta buradan Saf Güç klanına da selamlarımızı iletelim. Klan lideri Savaş'la konuştum. Ben bu savaşın sonucunu paylaşmamıştım. Saf Güç klanına da teşekkür ediyorum. Onlar kendileri paylaştı etti. Savaş'la konuştum ettim. Tabii ki dedi istediğin gibi paylaşabilirsin, hiçbir problem yok. Onların serisini bozduk arkadaşlar. Üzgünüz bir Türk klanının savaş kazanma serisini bozduğumuz için. Çünkü çok büyük emek veriliyor. Ama yani yapabileceğimiz de bir şey yok. Onları kazandıktan sonra daha sonraki 4 savaşımızda kazandık ve bu klanların da sürekli serilerini bozduk, bozduk, bozduk. Bu şekilde ilerledik. En üste baktığınızda Legion Kings klanı da ünlü bir klan, güçlü bir klan. Onları da yenmeyi başardık.
Köy binası 17 geldikten sonra çoğu klan dikiş tutamadı. Yani bence köy binası 17 köy binası 16'ya göre daha zorlu bir şekilde karşımıza çıktı. Ve bunun yanı sıra köy binası 17'de henüz savunmalar bitmedi. Şarjlar bitmedi. Ama çoğu kişi ejderi, ejder biniciyi fullledi. Hatta kara saldırısı yapanlar da var. Yani bence savunmaların şarjları vesairesi bitince oyun biraz daha denge tutacak. Ve köy binası 17 16'ya göre daha keyifli olacağını düşünüyorum. Daha demin de söyledim. Sizler de yorumlarınızı lütfen yorumlarda paylaşınız. Klanımız maşallah diyelim güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. İnşallah diğer klanlar geldikçe onların da serilerini bozarız kafasındayız. Tabii ki Türk klanları için demiyorum. Yabancı klanların özellikle. Yani klan savaşlarındaki bu şekildeki galibiyet sayesinde cevher kazanmamız da arttı. Ekipmanlarımızı da daha kolay bir şekilde yükseltiyoruz. Ve artık şu mantalitede ilerlemiyoruz. Yani klan savaşı başlayacak, yine berabere bitecek değil de hadi güçlü bir klan gelsin, serisi fazla olan bir klan gelsin, onların serisini bozalım modundayız ve oyun bize zevk vermeye başladı. En azından klan savaşı cephesinde. Ha, klan savaş ligi cephesine bakarsak orası da çok keyifli arkadaşlar. Çünkü eskisi gibi tüm klanlar böyle 40 üzeri atmıyor. Yani patlayan eden çok oluyor ki dediğim gibi daha demin savunmalar vesaire yükseldikten sonra daha da etki edeceğini düşünüyorum. Hatta şöyle bir öz eleştiri yapayım. Ben ejder spamı yaparak oynayan bir insanım. Şu an için söyleyeyim. Bunu da şundan dolayı yapıyorum. 5 tane hesabım var. 5 hesaptan sürekli farklı ordularla efsane liginde vesaire savaş yapmak birazcık yoruyor. Bu ara böyle birazcık dinlenme kafasına girdim arkadaşlar. O yüzden 3 tane efsane liginde olan hesabımda da ejder yapıyorum. Diğer köy binası 16-15'te de ejder yapıyorum. Sizlere video sunarken ara ara ordu denemelerim oluyor ama onun dışında birazcık yoruldum bu aralarda. Ama yine de ejder yapmayı bırakacağım. Şimdilik bir dinlenme sürecinde yapıyorum. Ejder de bu arada açıkçası Efsane Ligi'nde özellikle ya da Klan Savaşı'nda insanlar X yaylarını falan hemen hava kara yaptı. Cehennemleri tekliğe çevirenler oldu. Ve bu doğrultuda Efsane Ligi savaşlarımda patladığımda çok fazla oluyor arkadaşlar. Şimdi benim kullanmış olduğum ordu bu şekilde. Ekipmanlarını paylaşayım. Yani gelen düzene göre skorumuza bakalım. Ben ara ara patlamaya başladım yani. Şu an birazcık köy binası 17'deki düzenler rahatsız etmeye başladı. Mesela baktığımızda burada X yaylarının hepsi karada. Bu arada elektrobot hemen almadım arkadaşlar. Şu an etkinliği birazcık tamamlayıp video çekmeyi düşünüyorum. Muhtemelen elektrobotlu kraliyet şampiyonlu bir savaşa geçerim gibi duruyor. Çünkü şimdi belediye binasının etrafına çok fazla ağır savunma bırakmayan da oldu klondan dolayı. O yüzden birazcık bunu bozmam gerekiyor. Herkes hazır ejderi anti düzen yaparken biz de karadan saldırıp mesela bu düzeni bozabiliriz.
Şimdi ejderle mesela giriş yaptım. Burada belediye binasının olduğu etaptaki değer güzel. O yüzden buradan 3 yıldız alabilirim. Şöyle kraliçemden birazcık verim aldıktan sonra çağırıyorum. Yan taraftan gönderiyorum. Buradan kraliçem biraz daha temizlik yaparken ben de ordumu sol taraftan yönlendireceğim. En azından monoliti de alayım kafasındayım. Şöyle minyon prensimizi bıraktık. Ejder biniciler geldi ve Zeppelin'in de gönderimini sağladım. Üst taraftaki püskürtücüyü aldığım için alt taraftan girdim. Şimdi yine de burada ne olursa olsun dikkat etmemiz gerekiyor. Püskürtücü çünkü ittirecektir. Evet, balonlarımızı klonlamayı başardık. Aldığımız verim gayet bizleri tatmin edici. Minyon Prens'in özelliğini de bu alanda kullanıp arka taraftaki savunmaları indirdikten sonra sol taraftaki hava savunmasını temizleyeyim ki ejderlerin bedavadan ölmesin kafasındayım. Kraliçemizi sağ tarafta kaybettik. Arka taraftaki şifacılar da hadi gelin artık kraliyet şampiyonuna destek verin. Tabi siz oradan gelirken aradan kırmızı bombalar, güdümlüler falan çıkabilir. Bu arada savunmaya eklenen köy binası 17'deki güdümlüyü de yükseltmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kraliyet şampiyonunun özelliğini bu alanda şöyle kullanmayı tercih ettim. Buradan seken topun temizliğini gerçekleştirdikten sonra çoklu okçu bölümündeyim. Hemen bir dondurma attım çünkü oradaki koruyucu ve baykuşun ölmesini istemiyorum. Minyon Prens'in ankası devreye girdi. Kraliyet şampiyonumuzu kaybettik. Şimdi bize bu köyde sıkıntı yaratacak arka taraftaki hava savunması var. Ejderlerimle birlikte koruyucunun öfke taşı sayesinde hava savunmasını temizleyebilirsem 3 yıldız alabilirim. Sol taraftaki ejderin dış tarafı temizlemesi benim için güzel oldu. Aa, burada arkada çoklu okçu kulesi varmış. Bu da bizlere sıkıntı yaratabilecek düzeyde. Muhtemelen bakın 3 yıldız alamayız gibime geliyor açıkçası. Depo var. Koruyucumuzu muhtemelen kaybederiz. Baykuş sektirmeye çalışıyor. Ejderler geldi. Şu koruyucunun ölmemesi gerekiyor. Bakalım koruyucuya odaklandı. Bu kötü oldu. Abicim koruyucu vur be. Ulan vur, hava savunmasına vurun işte. Anka ile ejder kaldı. Bakın dediğim nokta bu oldu arkadaşlar. Eskiden buraya girdiğimde lap diye üçlerdim. Ama şu an ejderle birlikte bu savaştan istediğim skoru alamadım. %91'deyiz. Buradan belki seken topu alacağız. %92'ye ulaşacağız. Kesinlikle kendi açımdan bir ejder kombinasyonunda değişiklik yapmam gerektiğini düşünüyorum. Muhtemelen alev topu saldırısına geçerim arkadaşlar. Uzun zamandır zaten alev topu yapıyordum. Bayağıdır ejder yaptığımız sanki yeter gibi geliyor. %91 ile savaşımızı tamamladık. Kalemi doldurayım, dilerseniz bir savaş daha atalım. Belediye binası merkezde bir düzen daha geldi arkadaşlar. Şimdi püskürtücüleri almak için ilk olarak kraliçenin dev okunu seçiyorum. Alt taraftan atarsak çok alamayız gibi geldi bana. Yani alırız alırız da bir tanesini alırız. Şimdi şöyle birazcık soluna doğru atacağım. Atamamışım. Şöyle attım abi. Özelliği bastım. Evet, ikisini de aldık. Wow. Güzel güzel. Şimdi buradan kraliçe birazcık temizlik yapsın. Biz de üst taraftan giriş sağlayalım. Büyücü kulesine bir tane bebek ejder gönderelim. Bu arada şifacıların bir tanesini kaybettik. Kraliçemizi bu alanda geri çağıracağım. Çoklu okçu kulesini alalım. En azından kraliçe en azından bir destek vermiş olsun. Eyvallah.
Şimdi agalar şuraya da bir bebek ejder salıyorum. Daha sonrasında şu alandan ejderlerimi pasladım. Koruyucu geldi. Ejder biniciler geldi. Kraliçemi bekletiyorum. Hangi alandan atsam diye şöyle bir zeplin attım. Kraliçeyi de şöyle üstten atalım bari. Bu alanda bir koruyucu özelliğini bastıktan sonra belediye binası noktasına yöneliyorum. Klonlarımı kaya saçara doğru attım. Hemen bir öfke yapıştırdım ve Zeppelin'imize orada sıkıntı çıkartacak kasırga çıktı. Yine de bir problem yok gibi belediyeyi alsak tamam, belediyeyi de aldık. Herhangi bir dondurma büyüsü atmadım. Şimdi ateş atarlara doğru girdik agalar. O yüzden birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Kraliyeti biraz daha dışlı yolladım ve direkt özelliğine bastım. Buradan seken topun bana hasar vermesini istemedim. Minyon Prensimizin özelliği var. Bunu biraz daha arka tarafta kullanacağım. Özellikle monolit kısmında kullanmayı planlıyorum. Hava savunmasında almamız bizim açıkçası baya baya işimize geldi. Şimdi seken top noktasına geldik. Ejderlerimiz burada bizlere destek verirken monolit kısmına bir tane dondurma atıyorum. Monolite dondurma attıktan sonra şöyle Minyon Prens'in özelliğini basıp arka tarafı da dondurdum. Buradan monoliti kolayca alalım istedim. İskeletler çıkıyor. Arka taraftan ilerleyen koca yürekli bir kraliyet şampiyonumuz var. Koruyucu kraliçe ejder var. Eşek değilse buradan 3 yıldız aldırırlar bize. Minyon Prens'in bir de Anka'sı var arkadaşlar. Anka ile birlikte oradan seken topu temizleriz. Arka taraftaki ateş atarı alırız. Hatta hava savunmasını bile temizleriz ya. Minyon Prens hepsini halleder. Anka'sı var çünkü. Oradan rahatlıkla çakıp 3 yıldızı bu sefer almayı başardık arkadaşlar. İki savaşın bir tanesinden 3 yıldız aldık. Bir yerinde de %91'de kaldık. 2 yıldızla tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde güzel bir video olmuştur inşallah. Hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum. İnşallah kendinize iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.